Biz de insanlara danışmanlık verip hayatlarını bir nebze kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Burada ama duygusal yemede bizim tarafımıza düşen kısım şu: önce bireyin ihtiyaçlarını insana fark ettirmek. Yani fizyolojik açlıkla duygusal açlığın tepkileri aslında birbirinden farklıdır. Fizyolojik açlıkta gerçekten karın gurultusu olur ama ne yiyeceğinizi seçebilirsiniz, bekleyebilirsiniz, sabredebilirsiniz aslına bakarsanız. Ama duygusal açlıkta ani gelir. Yani o an ne yediğinizin önemi yoktur. O an duygularınızı bastırmak için yersiniz. O anlık serotonin ve dopamin aslında ihtiyacına bağımlı bir şekilde gelişen bir durumdur. Bu nedenle de ne yediğinizin çok da bir önemi olmaz. Bu nedenle bizim öğrettiğimiz ilk şey şu. Diyoruz ki fizyolojik açlığınız olmasın. Yani duygusal açlıkla baş edebilmenin ilk koşulu fizyolojik açlığınızın aslında baştan giderilmiş olmasıdır. Günlük beslenme ihtiyacınızı karşılamaya, günlük protein alımına, günlük su tüketimine özellikle dikkat edin diyoruz. Onun dışında mutlaka bizi cezbeden bazı gıdalar vardır. Bu aslında siz de çok iyi biliyorsunuz. Duygularımıza göre istediklerimiz de değişiyor. Yani üzüntülü, stresli olduğumuzda şeker ihtiyacımız artarken sinirli olduğumuzda böyle kıtırtılı şeyler yemek istiyoruz. Yani duygusal tepkileri de var bunun. Bu nedenle diyoruz ki bu tarz size cazip gelen besinleri evde bulundurmayın. Diyet markette başlar. Satın aldığınız besini tüketmek istersiniz. Hele ki bu kriz anlarında daha fazla tüketmek istersiniz. Bu nedenle alışveriş tercihlerimize dikkat edelim diyoruz. Çok sevdiğiniz restoranlara o dönemlerde olabildiğince biraz daha mesafeli yaklaşıp kendinizi kontrol edebilecek bir noktaya getirmeniz lazım. Mutlaka böyle durumlarda fizyolojik açlıkla karıştırmadığına emin olduğunuzda yine de bir su içip, belki bitki çayı içip biraz temiz hava alıp biraz sakinleşip stresimizi aslında biraz yönetmeye çalışıyoruz. Tabii ki aşamayacağımız yoğun durumlarda ise mutlaka bir psikologdan destek alınması gerektiğini, hem bu işin duygusal nedenlerini, bizi rahatlatacak taraflarını çözmeyi, hem de fizyolojik olarak da bir beslenme uzmanıyla günlük ihtiyacımızı, bedenimize iyi gelen besinleri tüketmeyi genelde öneriyoruz. O yüzden sizinle bir ekip olmak bizim için çok büyük keyif. Duygusal açlık uzun ve derin bir konu. Çok uzun konuşulacak bir şey aslında. Genel olarak böyle özetlemek istedim.
Aslında ikisi birbiriyle bağlantılı ilerleyecek şeyler yani sizin de dediğiniz gibi.
Tabii.
Mesela dediniz ya, o an istediğin, canının çektiği şeyi, şekerli şeyi tercih etmek yerine bir bitki çayı içmeyi ya da bir su içmeyi tercih etmelisin. İşte tam oradaki zaten kararlılık aşamasında belki de psikoloji devreye giriyor. Yani ben o şekerli şeyden kaçıp onun yerine başka daha sağlıklı bir şeyle, bir meyve olabilir ya da dediğiniz gibi bir yeşil çay ya da su, ben onu tercih edecek o Kendimde o gücü bulabilmem gerekiyor belki de. Değil mi? O psikolojiyle birbiriyle bağlantılı olduğu nokta belki de orası.
Kesinlikle öyle. Yani hem size o gücü veriyor hem de alt metinde sizi mutsuz eden şeyi besin aslında çözmüyor. Yani o an bastırıyor sadece. Ve yapılan çalışmalar şunu söylüyor. Özellikle şekerli gıdalar o anda duygu durumumuza iyi geldiğini düşünsek de bizi yükseltiyor ilk etapta ama sonrasında duygu durumumuzu aslında daha negatif bir yere getiriyor. Anksiyeteyi ve stresi arttırıyor. Yani o an bir öfke anında ya da stresliyken, üzgünken yediğimiz şey duygu durumumuzun aslında şiddetini arttırıyor. İyi gelmiyor. Bunun da farkında olmak, bu cümleleri hatırlamak, bir diyetisyenle, bir psikologla bunları istişare etmiş olmak tabii ki insanın farkındalığını besliyor. O durumda evet Berna Hanım böyle demişti, Sedef Hanım böyle demişti deyip aslında kendini frenleyebiliyor.
Peki neden stresliyken şekere yöneliyoruz?
Burada aslında